Bunu yapmak istediğinizde gerçekten emin misiniz Şebnem Hanım? Ben böyle bir şeyin içinde bulunmak istemiyorum açıkçası.
Aysun'cum, sen bugün banka hesabını kontrol ettin mi hiç?
Teşekkür ederim, çok cömertsiniz.
Rica ederim.
Efendim?
Semra Hanım'la mı görüşüyorum?
Evet, benim.
Ben eşiniz Tarık Bey'in şirketinde çalışanlardan biriyim.
Sizi dinliyorum, buyurun.
Bu nasıl söylenir bilmiyorum ama size çok önemli bir şey söylemem lazım. Eşinizin bir sevgilisi var. Üstelik bu şirket çalışanlarından biri. Bu akşam herkes çıktıktan sonra ofiste baş başa buluşacaklar. Bana inanmıyorsanız gelip kendi gözlerinizle de görebilirsiniz. Alo. Alo Semra Hanım. Zavallı kadıncağız iyi mi acaba?
Hadi tamam, sen bunları düşünme. Ben senin senelik iznini ayarladım. Muhteşem de bir tatil planladım.
Teşekkür ederim.
Ha. Çeneni kapalı tutuyorsun. Bu ikimizin arasında, tamam mı?
Şüpheniz olmasın.
Hadi.